Yıllar önce mağaranın haritasını çıkarmıştı. Durumu analiz etti ve iki kritik tespitte bulundu. Çocuklar büyük ihtimalle Pattaya plajı denen bölgedeydiler ve bu operasyon ancak mağara dalışı konusunda uzman kişiler tarafından yapılabilirdi. Yetkililere üç isim verdi. Rick Stanton, John Volanthen ve Robert Harper. Hepsi dünya çapında tanınan mağara kurtarma uzmanlarıydı. Eğer hemen çağrılmazlarsa çocukların kurtulma şansı kalmayacaktı. Fakat ortada hala yanıtı bilinmeyen en büyük soru duruyordu. Çocuklar hala hayatta mıydı? Pazartesi ve salı günleri yağmur şiddetini zaman zaman artırarak devam etti. Mağaranın üzerindeki hava açsa bile her an yeni bir yağmur tehdidi vardı. Bu sırada dünyanın dört bir yanından gazeteciler ve uzmanlar Tayland'a akın etti. Binden fazla gönüllü, bilim insanı, asker, mühendis ve doktor mağaranın çevresinde toplandı. Dünyanın en iyi mağara dalgıçları da yardım için bölgedeydi. Mağaradaki suyun boşaltılması şarttı. Selin hızını kesmek için dağlardaki akarsuların yönü değiştirildi, milyonlarca litre su pompalarla çekilerek pirinç tarlalarına yönlendirildi. Yine de mağaranın bazı bölümleri hala ulaşılamaz durumdaydı. Rick Stanton ve John Volanthen çarşamba akşamı mağaraya ulaştı. Ertesi sabah tüm ekipmanlarıyla karanlık geçitlere daldılar. Görüş neredeyse sıfırdı. Sert akıntılarda, dar ve kayalık geçitlerde ilerlediler ve geçtikleri yerlere kılavuz ip bıraktılar. Dört gün boyunca yalnızca birkaç metre ilerleyebildiler ve her boşlukta yaşam belirtisi aradılar. Çocukların kaybolmasının üzerinden on gün geçmişti ve hala hiçbir iz yoktu. Aileler mağara girişinde çaresizce bekliyor, umutla korku arasında gidip geliyordu. Artık çocuklarına kavuşmak değil, en azından bedenlerine ulaşabilmek istiyorlardı. Sonunda iki Temmuz günü Rick ve John ölüm riskini göze alarak mağaranın daha da derinlerine inmeye karar verdiler. Pattaya plajına ulaştıklarında etrafta kimse yoktu ama hala biraz ipleri kalmıştı. Devam ettiler.